Gözlükler Optik, Bülent Külekçi'nin katkılarıyla.
Herkese merhaba Emine Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim, heyecanlıyım. Bugün güzel konulara değineceğiz. Ama öncelikle sizi tanımayanlar için kendinizi bir tanıtmanızı rica edeceğim.
Evet. Benim adım Emine Gürsoy, Naskali. Şöyle diyeyim, Celal Bayar'ın torunuyum. Celal Bayar'ın kızı Nilüfer Gürsoy'un kızıyım. Nilüfer Gürsoy'un ve Ahmet İhsan Gürsoy'un kızıyım.
Bugün Demirkırat belgeselini yorumlayacağız. Özellikle Yassıada ve sonrasıyla ilgili kısımları yorumlayacağız. Hazırsanız başlayalım.
Buyurun.
İhtilal Ankara'da bazı evlere hüzün ve gözyaşı getirirken çoğunda tam bir devrim coşkusu yarattı. Sabahın erken saatlerinden itibaren balkonlardan sarkıtılan bayraklar bu bayram sevincinin ilk işaretleriydi. Sokağa çıkmak yasaktı ancak kimse dinlemedi. Önce tanklar selamlandı, ardından üzerlerine tırmanıp kutlamalar başladı. Hele yasağın bitmesinden sonra ortalık tam bayram yerine döndü. Askerler omuzlarda taşınıyor, tanklar çiçeklerle süsleniyor, on binlerce insan caddelerde birbiriyle kucaklaşıyordu. Otobüsler ve taksiler ordu mensuplarını 3 gün bedava taşıyacaklarını bildirdiler.
Bu Demirkırat belgeselinde gördüğümüz bu sözde çok coşkulu manzaralar tabii ki Ordu Film Stüdyosu'nun merkezini çekmiş olduğu filmler. Elbette ki belli bir zaviyeden çekiliyor. Bir algı operasyonu yaratmak üzere. Yani millet müthiş bir coşku içinde olduğu şeklinde bir intiba uyandırmak için. Tabii pek gerçeklerle uyuşan bir şey değil. Şimdi elbette ki <clears throat> kapalı kapılar ardında insanlar çok üzüntü içinde olmuş olabilirler ama bir takım hareketler de var. Mesela bu pek sözü edilen konular değil ama mesela Eskişehir'de bayağı toplu bir yürüyüş başlıyor Ankara'ya yönelik. Ama yürüyüş devam edecek olursa hepsini mitralyözle tarayacaklarını söylüyorlar. Yani bir sindirme operasyonu. Bu hep muhtemelen münferit bir olay değil, daha başka yerlerde de. Mesela Ankara'da Altındağ'da yine bir hareketlilik var. Hatta <clears throat> bu hareketlilik sebebiyle de Büyük Ağam Çankaya'dan alınıp Harp Okulu'na götürülmüş. Oraya Harp Okulu'na Türkeş ve Selim Sarper dışişlerinden birlikte geliyorlar ve bu Altındağ'daki hareketin Celal Bayar'ın emir vererek, talimat vererek durmasını istiyorlar. Büyük Ağam da onlara siz hangi yetkiyle böyle bir şeyi benden talep ediyorsunuz diyor. Yani buradan da anladığımız üzere o kadar da sakin değil, bir hareketlilik var. Çok büyük rahatlıkla kabul edilmiyor bu hareket. Sonra yine belki açıkça söylenmeyen meseleler, konular arasında sıkı yönetim ilan ediliyor 27 Mayıs'ta. Sıkı yönetime rağmen sokağa çıkanlar var ve vuruluyorlar.
Yani darbecilerin silahıyla vurulanlar var. Şifreyi bilmediği için, parolayı bilmediği için vurulanlar var. Yani o kadar da bir coşku havası yok. Bir direniş mutlaka var. Ama tabii silah karşısında ne kadar direnilebilir o yönünü de dikkate almak lazım. İsteseler bile insanlar karşı koymayı, silaha karşı biraz bir zorluk var.
Evet, yani bunun toptan bir destek gördüğü bilgisi yanlış.
Yani toptan bir destek gördüğü bilgisi kesinlikle yanlış.
Belli mahfillerin desteklediği ise doğru.
Elbette ki Cumhuriyet Halk Partililer çok coşkulu bir biçimde 27 Mayıs'ı coşkuyla karşıladılar. Bu kesin. Ama Demokrat Partililerin böyle bir davranış içinde olduklarını kesinlikle söyleyemeyiz. Bir önceki seçimlerdeki oy oranlarına, oy sayılarına bakacak olursak Demokrat Parti galip gelmiş olan parti. Yani mutlaka Demokrat Parti'yi destekleyen nüfus sayı olarak daha fazla.
Gerçekten de askerler ihtilalin CHP ile birlikte yapıldığı izlenimi doğmasını istemiyorlardı. Ama İnönü her ne kadar bu bizim ihtilalimiz değil dese de kimi CHP'liler çoktan ayaklanmış, hatta bir kısmı askerlerle birlikte DP'lileri tutuklama kampanyasına katılmışlardı bile. Hatta bunun üzerine İnönü'nün evine bir haberci geldi. Komite paşanın CHP örgütünü uyarmasını istiyordu. Hemen bir bildiri kaleme alındı ve bu nazik dönemde intikam hislerinden uzak durulması istendi. CHP ihtilalin ne içinde ne dışındaydı. Müdahalenin ertesi günü en önemli gelişme artık başbakan olan Cemal Gürsel'in İnönü'yü aramasıydı. Sabah telefon çaldığında paşanın kulakları ağır işittiği için bu görüşmeye Metin Toker aracılık etti. Toker'in o gün tuttuğu notlara göre Gürsel söze aynen şöyle başladı.
Size karşı kusurluyuz paşam. Hareketimizi size önceden haber vermedik. Fakat verseydik bizi bundan caydırmak isteyeceğinizi biliyorduk. Yapacak başka bir şeyimiz kalmamıştı. Bizi affetmenizi rica ediyoruz. Emirleriniz bizim için daima peygamber buyruğudur Sayın Paşam. İsmet Paşa, memleket ve millet için hayırlı bir iş yaptınız. Büyük bir iş yaptınız. Mutlu ve uğurlu olmasını dilerim. Asıl başarınız için ben sizin emrinizdeyim Paşa Hazretleri. Sizleri anlıyorum. Ne zaman bir arzunuz olursa emrinize amadeyim dedi. Telefon konuşması bitti.
Konuşmadan anladığım Cumhuriyet Halk Partisi ve İsmet İnönü tamamen 27 Mayıs'ın içinde. Zaten İsmet İnönü'nün biz bu darbenin, darbe demiyor tabii, devrimin ne içindeyiz, ne içindeyiz ne dışındayız.
Yani bunu şöyle yorumlayabiliriz. Pis işi siz yapın ama nemalanma kısmına gelince ben iktidara otururum şeklinde yorumlayabiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi kesinlikle, kesinlikle bu darbenin içinde ve baş aktörüdür de diyebilirim. Zaten ordunun içinde o darbe taraftarı olan, öncesinde de 9 Subay hadisesinde de darbe taraftarı olan kesim Cumhuriyet Halk Partisi. Bunu kesinlikle söyleyebilirim.
Peki burada şey çok dikkat çekiyor ve sürekli konuşuluyor. Yani emirleriniz bizim için peygamber buyruğudur.
Evet.
Bu nasıl bir yakınlık böyle?
Yani bir kere emirleriniz bizim için peygamber buyruğudur denmesi biraz insanı rahatsız eden bir ifade. Peygamber buyruğuyla İnönü'nün söylediği sözlerin eşitlenmesi kabul edilebilir bir şey değil. Ama belli ki İnönü'nün söylediği her şey emir olarak telakki edilecek ve uygulanacak. Bunu düşünebiliriz bu sözlerden.
Madanoğlu önce Bayar'ı istifaya zorlayarak eski rejime bir nokta koymayı planladı ve yanına yeni ordu komutanlarını alarak Harbiye'ye, Bayar'ın yanına gitti.
Ben getirdim, generalleri dizdim. Dedim efendim işte kara ordusunun, işte hava ordusunun, işte deniz ordusunun general ve amiralleri. Şu anda duruma hakimiz. Sizden istifa etmenizi istemeye geldik. Celal Bayar şöyle oturduğu koltuktan bir yekindi. Elini parmağını uzataraktan alnına getirdi. Ben dedi irade-i milliye ile bu devletin cumhurbaşkanıyım. Alnıma tabanca sıksanız dahi istifa etmem.
Madanoğlu'nun bu konuşması bir kere Büyük Babam'ı tasvir ederken parmağını şakan alnına götürmesi yaptığı hareketlerden biriydi Büyük Babamın. Bu ifade de yani ben buraya milli iradeyle geldim, ben milli iradeyle Cumhurbaşkanı seçildim, siz kim oluyorsunuz anlamındaki cevabı son derece Celal Bayar'ın hissiyatını, duruşunu, azmini ifade eden sözlerdir. Zaten 27 Mayıs günü Çankaya Köşkü'ne darbeciler girip odasına girip Büyük Babam'ı Harp Okulu'na götürmek üzere geldiklerinde Büyük Babam'ın sözleri siz kim oluyorsunuz diyor. Ben buraya milli iradeyle geldim. Yani milli iradeyle giderim şeklinde bir karşılaması oluyor.
O sırada silahını çıkarıyor ve gelenleri vurmayı düşünüyor. Fakat sonradan içinden bir ses diyor ki katil olma. Bunu kendisi bana öyle anlatmıştı. Bunun üzerine gelenleri vurmaktan vazgeçerek silahı kendi şakağına çeviriyor ve sıkıyor. Tetiği çekiyor. Tetiği çektiğini de biliyoruz çünkü sonradan o silah balistik incelemesinde hakikaten tutukluk yaptığı ortaya çıkıyor. Tutukluk yaptığı için kendini vurmamış oluyor. O noktadan sonra Harp Okulu'na götürülüyor. İşte Harp Okulu'nda da Madanoğlu ve daha başka bir noktada Alparslan Türkeş ve Selim Sarper'in aynı şekilde istifa talebinde bulunduğu yönünde bilgiler var. Tabii biz orada olmadığımız için kimlerin o noktada, o sırada Madanoğlu'nun yanında bulunduğu, kimlerin böyle bir Celal Bayar'dan böyle bir talepte, istifa talebinde bulunduğunu tam olarak bilmiyoruz tabii. Ama Cumhurbaşkanlığından istifa etmesi istendiği biliniyor. Ve Celal Bayar bunu kabul etmiyor. Zaten Yassıada mahkemelerinde de ben Cumhurbaşkanıyım anlamında sözleri var. Yani Yassıada Mahkemesi'nde o sözde yargılamalar devam ederken de mahkeme heyetine hitaben söylediği ben hala Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanıyım şeklinde yorumlayacağımız sözleri var.
Basında da devrik rejim hakkında geniş bir kampanya başlatıldı. DP'nin Harbiye'yi havaya uçurma planlarından, Konya yolundaki toplu mezarlardan, gençlerin cesetlerinden hayvan yemi yaptırıldığından, Kars ve Artvin'in Ruslara bırakıldığından söz ediliyordu. Bayar'ın bankada 103 milyon lira parasının çıktığı da günün önemli söylentileri arasındaydı. Hiçbiri doğrulanamayan bu iddialar kamuoyunu sert cezalara hazırlarken Ankara'da DP'lilerin saklanıp kaçmamaları için arabalar bagaj kapakları açık seyrediyorlardı.
Şimdi 27 Mayıs'tan sonra algı operasyonu gerek gazete manşetlerinden gerek radyolardan ki tabii her ikisi de darbenin kontrolü altındaydı. Demokrat Partilileri halka karşı çok kötü bir şekilde göstermek üzere kurgulanmıştı. Bunlardan bir tanesi Demokrat Partililerin gençleri öldürdüğü, kıyma yapıp Et Balık Kurumu'nun buzhanelerine koymuş olduğu veya Marmara Denizi'ne atmış oldukları veya Konya yoluna gömmüş oldukları veya çeşitli mezarlıklara elbiseleriyle gömülmüş insanlar olduğu şeklinde Bir takım haberler yaydılar. Bu Et Balık Kurumu kıyma makineleri meselesi o zamanın önde gelen gazetelerin manşetlerinden çok büyük puntolarla en tepeden duyuruldu. Hatta Et Balık Kurumu'na girip bu sahneleri görmek isteyenler, bu cesetleri görmek isteyenler oldu. Et Balık Kurumu'nun müdürü yapmayın, yani bu kadar rezerv et var, bunların <clears throat> buzların çözülmesi çok büyük zarar olur şeklinde durdurmaya çalıştığını da biliyorum. Ama tabii çok etkili olmuş bu sözler. Çünkü <clears throat> o sıralarda kıyma almak istemeyen insanlar, kıymanın nereden geldiğini bilmedikleri düşüncesiyle et almak istemeyenler var. Bunların tabii hepsi boş çıktı. Ama mesela sözde çok itibarlı insanlar, İstanbul Üniversitesi Rektörü Sıddık Sami Onar, ünvanı da Ordinarius Profesör, radyodan anonslar yaparak çok sayıda ölümüz var, yani öğrenciler arasında ölüler olduğunu ifade ediyor. Çocukları eve gelmemiş olanlar bize dönüş yapsınlar. Çok sayıda ölümüz var. Keza Ankara Radyosu'ndan çok sayıda ölü var şeklinde anonslar yapılıyor. Tabii bu da halk arasında bir panik yaratıyor. Acaba bizim çocuğumuz da bu ölenler arasında mı? Daha önce de dediğim gibi mezarlar kazılıyor. O mezarlardan tabii cesetler çıkıyor ama tabii çürümüş cesetler, yeni gömülmüş cesetler değil. Buna benzer bir dehşet manzarası yaşatılıyor. Ne o? Demokrat Partililerin çok kötü işler yaptıklarını halka duyurmak istiyorlar. Bir de tabii Demokrat Partililerin hırsız olduklarını söylemek istiyorlar, inandırmak istiyorlar. Şimdi mesela Büyükbabamın 103 milyonu olduğu bankada böyle bir şey katiyetle yok. Harp okulundayken Büyükbabam bunun doğru olmadığını göstermek için bir vekaletname vermek istiyor. Bankadaki hesapların incelenmesi için. Tabii bu da gerçekleşmiyor ama 103 milyon olmadığı kesin. Galiba 103 kuruş varmış, öyle bir şey. Çok cüzi bir rakam. Yine parayla ilgili olarak <clears throat> Demokrat Partililerin Türkiye'nin altın rezervlerini kaçırdığı yönünde bir halkı inandırma çabası var. Mesela Eskişehir'de Örfi İdare Komutanı Tuğgeneral Bedi Kireçtepe helikopterlerle şehrin üzerine küçük bildiriler dağıtıyor. Gökten aşağı yağdırıyor. Bildirilerde Celal Bayar'ın ve Adnan Menderes'in 12 uçak dolusu altınla kaçtığına dair. Ne kaçan var, ne böyle bir altın var, ne böyle bir altın kaçırma düşüncesi var. Ama tabii şunu da söylemek lazım. 27 Mayıs'tan sonra bankalar boşaltıldı. Bunun da ispatı var.
Bizzat darbeyi yapanlar tarafından.
Bizzat darbeyi yapanlar tarafından çeşitli bankaların rezervlerinin boşaltıldığı biliniyor. Tabii bütün bu çaba <clears throat> Demokrat Partilileri, Demokrat Parti'yi halkın nezdinde küçük düşürmek, itimada şayan olmadıklarını göstermek ve belki Yassıada mahkemelerinden çıkmasını arzu ettikleri ve çıkması için uğraştıkları neticelerin, yani idamların rahatlıkla çıkabilmesini sağlamak üzere. Tabii bu idamlarla ilgili konuda 27 Mayıs sonrasında İstanbul Üniversitesi hukuk profesörleri, Ankara'dan da bir takım hukukçular, buna profesörleri diyelim, dahil oluyorlar. Yani Demokrat Partileri yargılamazsanız siz suçlu duruma düşersiniz. Yani isyan suçundan siz yargılanabilirsiniz şeklinde bir görüş bildirmeleri oluyor. Bunun üzerine Yassıada Mahkemesi kuruluyor. Yassıada Mahkemesi'nde de hangi davaların, hangi konularda dava açılacağını da Milli Birlik Komitesi karar veriyor. Şu dava olur, bu dava olmaz şeklinde. Yani o, nasıl diyeyim, önceden neticesi belli olan davalar önceden kurgulanmış, İstanbul ve Ankara hukukçularının da desteğiyle, yol göstermesiyle bildiğimiz malum neticeye giden hadiseler.
Ada çok sıkı güvenlik çemberine alınmıştı. Çevrede emniyet muhripleri dolaşıyor, kıyıda uçak savarlar bekliyordu. Adanın kumandası ise elinden eksik etmediği değneğiyle ilk günden itibaren ün salan Yarbay Tarık Güryay'dı. Güryay müdahalenin hemen ertesi günü ada komutanlığına atanmış ve gelir gelmez ilk iş olarak tutukluların kalacağı odalara dinleme cihazları yerleştirmişti. Koğuşlar gizlice dinlenecek, tüm konuşmalar kaydedilecekti. İkinci dereceden tutuklular daha önce erlerin kaldığı koğuşlara ikişer üçer yerleştirilirken Bayar ve Menderes tek kişilik odalara tecrit edilmişlerdi. Kimseyle görüştürülmüyorlardı. Mahkeme başlayıncaya dek ara sıra nöbetçileri ve ada komutanı ile yaptıkları kısa söyleşiler dışında dışarıyla temas ettirilmediler. Bu yalnızlık en çok Menderes'i etkiledi. Daha birkaç hafta öncesine kadar yüz binleri coşturan bir başbakan şimdi kimseyi göremiyordu. Tek tesellisi eşi Berin Hanım'dan her gün aldığı 50 kelimelik mektuplardı.
Çok acı olaylar, çok acı bir dönem. Dinleme cihazları yerleştirmiş oldukları doğru. Özellikle bu koğuşlarda olsun veya Yassıada'da bulunanların avukatları geldiğinde avukatlarıyla yapmış oldukları konuşmaların ada kumandanı tarafından dinlenmesi mahkemenin seyrini ne şekilde etkileyecekleri konusunda yol gösteriyordu. Yani bu dinlemelerin bir maksadı da vardı. Mahkemelerde, Yassıada Mahkemesi'nde mahkemenin sorularını tasarlaması ve istenilen mahkemenin istediği cevapların elde edilmesi için bir yöntemdi. Ben Yassıada'ya iki defa gittim. Babam Kütahya Milletvekili Ahmet İhsan Gürsoy, babamı görmeye gittik. İki defa gidildi, o kadar. Görüşme olarak, aile görüşmesi olarak. Ama annem olabildiğince <clears throat> en çok Yassıada'ya davaları takibe giden kimse oldu.
Gidişinizle ilgili hiç anılarınızda kalan bir şey var mı? Aklınızda kalan bir şey.
Yok, anlamda kalan bir şey yok. 10 yaşındaydım o tarihlerde. Vapurla tabii gidiliyor. Yok, bir masa etrafında oturduğumuzu hatırlıyorum. Babam, annem, kız kardeşlerim. Masada bir veya iki subay da vardı. Yani her konuşulanı dikkatle takip ediyordu. Onun için tabii pek <clears throat> rahat bir görüşme olduğu da söylenemez. O kadar kısa bir görüşme.
Peki Yassıada denince akla gelen simalardan biri de Tarık Güryay.
Evet.
Tarık Güryay hakkında gerek büyük babanızın, gerek babanızın, gerekse sizin anılarınızda kalan bir şeyler var mı? Büyük babanızın anlattığı veya babanızın anlattığı.
Pek anlatmazlardı. Yani pek konuşulan konular değildi. Sadece bu bizim aile değil, diğer ailelerde de pek fazla Yassıada'da olup bitenlerden konuşulduğunu sanmıyorum. Yani mesela işkence olduğu kesin. Ama hiç kimse Yassıada'da gördüğü işkenceden söz etmedi. Bu belki bir gurur meselesiydi. İşkence görmüş olmak gururlarına yediremedikleri bir şeydi. Onun için bahsedilmedi ama mesela Bumin Yamanoğlu'nun ayaklarından tutularak başının denize sokulup çıkartıldığı, neredeyse boğulmak istendiği, bu bilinen bir şey. Galiba kendisi de anlatmıştı. Ada kumandanın yanındaki Teoman Koman ve Şakay galiba. Bu iki yardımcısıyla birlikte işkence makinesi. İşkence yaptıkları biliniyor. Sonra yayınlanmamış hatıratlar var. Yayınlanmış olan hatıratlarda da vardır belki. Ama Yani koğuşlardan alınıp götürüldükleri. Şimdi isim vermek istemiyorum. Çok berbat bir halde geri döndükleri ve ne tür işkenceye maruz kaldıklarını da söylemek istemiyorum. Böyle bir şeylerin olduğu biliniyor.
En yakınımızdan Emre Bey'in babası Hasan Emre Oktay, babası Faruk Oktay.
Evet. Evet.
Bu işkencelerden ne yazık ki vefat edenler arasında, onu da saygıyla anıyorum.
Evet. Yani Yassıada zaten Bizans döneminde de bir hapishane olarak kullanılan, zindanları olan, zindanlarına belki ölüme terk etmek üzere bırakılan insanların olduğu bir yer. Bu zindanlar Yassıada mahkemeleri sırasında da kullanılmış. Mesela ayak bileklerine kadar su içinde, su dolu olduğu biliniyor bu mahzenlerin. Ayağa kalkmaları halinde ancak başlarını eğerek ayağa kalkabiliyorlar. Çünkü <clears throat> zindanın yüksekliği insan boyunda değil. Buna benzer sıkıntılar. Tabii Yassıada'ya götürülen kimseler de yaşlı başlı insanlar. Bu tür bir muameleden çok azap görmüşler. Ölenler var bu zindanda kaldıktan sonra. Ölenler var. Mesela Faruk Oktay. Tabii öldürdükten sonra da <clears throat> düzenledikleri raporda kalp krizinden öldü deniyor. Biz öldürdük diyecek halleri yok tabii. Buna benzer bir tıbbi açıklamayla yaptıkları işi, faciayı kapatmasını da biliyorlar veya kapatıyorlar. Yani işkence olduğu kesin.